Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Fire Red'in 10. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde neler yaptıklarımızı hatırlayacak olursak salon lideri Koga'yı yenmiştik. Safari Zone'a gidip HM3 hamlesini almıştık. Tam sağ tarafımda bulunan evin içinde bir amca vardı. Takma dişleri olmadığından bizle konuşamıyordu. Safari Zone'dan onun takma dişlerini alıp verdik. O da bize HM04 Strange hamlesini verdi. Bu bölümde ise yapacaklarımız şu şekilde. Sol tarafta bir bölüm bulunuyor. O bölüme doğru ilerleyeceğiz. O tarafta bayağı bir eğitici var. Onlarla savaşmaya başlayacağız. Ondan sonrasında rotamız nereye gidecek belli değil. Random bir şekilde takılacağız. Şimdi direkt abi ben gidiyorum ama bir Pokemon'larıma baksam iyi olacak. Evet. Pokemon'larıma bakmadım. Size dediğim bir olay vardı işte. Safari Zone'a giderim, Pokemon yakalarım falan ve onu da yapmadım. Hani bayağı bir üşendim. Bu arada askerden yeni geldim arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane eğitici var. Hemen bunları ben bir yeneyim. Elemanları hızlıca yendik ve bu arada çayınızı kahvenizi almadıysanız almayı unutmayın. Şimdi ilerlemeye devam edelim abi. Burada bir yer var, hemen girelim. Biri var mı? Burada bir tane eleman var. Bakalım bize bir şeyler verecek mi? Bir Golduck arıyordum diyor. Elimde bir Lickitung var diyor. Trade etmek ister misin diyor. Pokédex'i tamamlayacaksanız arkadaşlar Lickitung'u almanızı tavsiye ederim. Ama eğer Pokédex'te bir işiniz yoksa Lickitung da iyi bir Pokemon değil. Şimdi burası diyor bisiklet arenası diyor. Tahmin ettiğim gibi. Hemen bisikletimizi alalım abi. Man, bike Walker'ımız var ama bisikletimiz yok arkadaşlar. Bisiklet almayı unutmuşuz. Hemen bisiklet alalım. Bunu zaten nerede alacağınızı size söylemiştim, Bike Walker'ı. Oyunu yeniden oynamaya başladığım için kayıtları silmemden ötürü. Ve hangi şehre gidecektik abi? Cerulean şehrine bir gidelim. Büyük ihtimalle orada. Aynen öyle. Buraya girelim abi. Burada bir bisikletimizi alalım hemen. Evet, bisikletimizi aldık ve ilerlemeye devam edebiliriz. Şimdi ilerleyebiliriz abi. Aynen öyle, rota 18. Buradan yukarıya doğru çıkmak zorunda kalacağız. Buranın yukarısından aşağı inemeyeceğiz. Benim elimde Lapras var abi. Ben direkt buradaki bütün eğiticileri tokatlayacağım. Gördüğünüz gibi bayır yukarı efektini verebilmek için bisiklet yavaşlıyor. Zamanlı oyunlar işte abi. Savaşmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, yukarıya çıkmayı başardık. Burada da bir takım eğiticiler var. Onları da hızlıca yenelim. Tam burada bir araya giriyoruz arkadaşlar. Savaşlara devam etmeden önce gördüğünüz gibi Nidoking 43. seviyeye geldi ve Mega Horn'u öğrenmeye başladı. Şimdi hangi hamleyi versek de Mega Horn'u alsak diye düşünüyorum. Horn Atağı vermeyi tercih ediyorum çünkü çok fazla normal tip hamlemiz oluyor. Katı veremiyorum HM hamlesi olduğu için. Estrange de zaten bir HM hamlesi. Anlayacağınız Double Kick de vermek istemedim çünkü tek dövüş tipi hamle o kaldı. O yüzden Horn Atağı vermek mecburiyetinde kaldım. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki bütün eğiticileri yendik ve size tavsiyem buraya cidden gelin. VS Seeker'ı aynı bu şekilde kullanın ve burada bayağı bir hem para hem de XP kasın. Onun dışında şimdi ilerleyelim. Bu elemanlarla savaşmayacağım. Vakit kayıpları cidden. Şimdi buradan ilerleyelim abi. Burada kim vardı? Emulation Key'ini veren profesörümüz buradaymış. Tamam, gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar saat sabahın 4:52'si. Uyumadım bu saate kadar. Film izledim, şu bu yaptım. O demeye zaten saat 3.30 falan olmuş. Ben de bir hazırlık yaptım falan filan. Ondan sonra geri geldim. Video çekmeye başladım. Aslında modumun düşük olması bu sebepten. Biliyorsunuz ki kanala zaten sabah çektiğim bir video attım. Onu da atmamın sebebi açıkçası vakit bulamamamdı. Uyku düzenim düzeldiği için o zaman da akşamları uyuduğum için video çekemiyordum. O yüzden de sabah çektim. Evde perdeler de yoktu. O yüzden yankı yapmaya başlamıştım. Ama bunu bir düzelttik. Gördüğünüz gibi arafta kalmış bir durumdayım. Akşam çeksem sessiz sakin oluyor. Rahatça video çekebiliyorum ama bu sefer modum düşük oluyor. Sabah çektiğim zaman ses çok oluyor. Modum yüksek oluyor. Karmaşanın içindeyim. O yüzden uzun süreden sonra kahve yapmayı tercih ettim. Kahve içmeyi de çok sevmem açıkçası. Çayı da çok sevmem. Her şeyin bir dozu var. Şimdi Pokemon'larımızın canlarını hemen bir dolduralım abi. Pokemon'larımızın canlarını doldurduk ve rota 19'dan aşağı doğru inelim. Burada da bir takım eğiticiler var. Rotada da birçok eğitici var. Hemen bunları bir yenelim, ondan sonrasına bakarız. Evet arkadaşlar, şu iki elemanı yendim. Şimdi rotada bayağı bir eleman var. Bunlarla videoyu doldurmak istemiyorum açıkçası. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Seafom adalarına gelmeyi başardık. Burada da bir eğitici var. Buradaki eğiticiyi de yendik. Şimdi buradaki mağaraya bir girelim. Gördüğünüz gibi buzlu bir mağara. Bu mağara bayağı bir karışık. Hani bu bölümde aslında pek fazla bir şey yapamayacağız gibime geliyor. Şu an zaten elimde de bir sayaç var. 16 dakika olmuş çoktan ama sıkıntı değil. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. 40 dakika sınırı var. 40 dakikayı aştığım zaman video program falan kapanmıyor. Merak etmeyin. Ama şöyle bir olay var. Videonun editi zorlaşıyor. Sıkıcı olmaya başlıyor. O yüzden 40 dakika ideal bence. Şimdi burada abi buzdan bir yer var. Şimdi benim yapacağım şey şu. Önemli yerleri zaten konuştuğum için katlarda kesilmiyor. Konuştuğum yerlerde kesilmediği için önemli yerlerde konuşacağım. Dolayısıyla editlerken de fazla uğraşmış olmayacağım. Ben hemen repeli basacağım abi. Burada item mitem almaya çalışmayacağım. Zaten geri dönüp hepsini halledeceğim. Geride bıraktığım her şeyi alacağım. 200 adıma kadar bizi Pokemon'larla karşılaştırmayan repelimizi sıktık. Şimdi ilerliyoruz. Burada bir item varmış. Bunu alalım hemen. Burada gördüğünüz gibi iki tane kaya var. Bunlar abi aldığımız Strange hamlesiyle ittire ittire deliklerden aşağı atacağız. Biri gitti. Hop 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 hop. Bir diğeri de gitti. Biz de atlıyoruz. Hop, bu da gitti. Hemen buradan yukarıya çıkalım. Geçenki taşa attığımız Deliğin içinden biz de atlayalım. Hemen yanına geldik. Onu da böyle ittirelim abi. Onu da ittirdik ve aşağı attık. Biz de arkasından gidiyoruz. Burada ittirmeye devam. Gitti abi. Biz de hemen gidelim arkasından. Gördüğünüz gibi sol taraftakini atmamız gerekiyor ki bu nehri durdurabilelim. Şimdi buraya geliyoruz abi. Yukarıya çıkıyoruz. Yol buradan değilmiş. Diğer taraftan gidiyoruz. Şuradaki itemi de alıyoruz. Birinci yere çıktık. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir yer var. Bu yeri de yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü efsanevi Pokemon'lardan biri olan Articuno'nun yolunu açmamızı sağlayacak. Bu mantığı basit. Bunu böyle iteceksiniz. Soldan şöyle şöyle iteceksiniz. Sonra yukarıdakini de iteceksiniz. Repelimiz bitti bu arada. Şunu aşağı iteceksiniz. Sonra diğerini aşağı iteceğiz. Buradan aşağı atladığınız zaman Articuno'nun yanına gidebilirsiniz artık. Ama efsane Pokemon'ları son bölümlere doğru almayı planlıyorum. Buradan yukarıya çıktık. Burada bir item var. Burada da bir item var. Buradan aşağıya atladığımız zaman artık taşın yanına ineceğiz. Bu taşı da ittirelim hemen. Atlayalım abi. Gördüğünüz gibi nehri durdurmayı başardık. Artık şelale mi denir, nehir mi bilmiyorum ama. Buradan abi yukarıya çıkacağız. Hop derken karşımıza çıkan Psyduck'ı de yakalamayı başardık. Bu arada burada Golduck da çıkıyor. Golduck'ı da alabilirsiniz ve Lickiung'le takas edebilirsiniz. Eğer evrimleştirmek istemiyorsanız. Buradan da abi yukarıya çıkıyoruz. Ama bir epey sıkacağım artık, yeter tabi. Buradan da yukarıya çıktıktan sonra artık çıkışa ulaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi karmaşık bir mağara ama ezbere bildiğiniz zaman tabii ki sıkıntı olmuyor. Burada da bir eğitici varmış, hemen yenelim. Şimdi ilerlemeye devam edebiliriz. Buradan bir şehre doğru gidiyoruz. Ve karşımızda yine çok ama çok eğitici var. Abi hepsini tokatlayıp geçeceğim. Bu işler zaten kolay işler biliyorsunuz. Burada öğretilecek bir şey yok. O yüzden dikkatlice izlemeye de gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi basalım abi. Bütün eğiticilerin içinden geçelim. Evet arkadaşlar, Cinnabar adasına gelmeyi başardık. Daha önceki bölümlerden hatırlarsanız aldığımız fosilleri bu adada bulunan bir yerde çözüp pokemon haline getirebildiğimizden bahsetmiştim. O yer arkadaşlar gördüğünüz bu yer. Pokemon laboratuvarı yazan yere giriyoruz. Ve burada arkadaşlar bir takım odalar var. İşte burada yazıyor Pokemon'la Lab Meeting Room, tanışma odası yazıyor. Ondan sonra R&D Room diye geçiyor. Ve burada Testing Room diye geçiyor. Buna giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane profesör duruyor. Bununla konuşuyoruz. Bilmem ne bilmem ne doktoruyum diyor. Nadir fosilleri alırım diyor. Sende ne var diyor. Ve Helix fosilde Old Amber var. Helix fosilde ve Old Amber'da ne çıktığını zaten daha öncesinde söylemiştik. Hemen veriyorsunuz abi bu adama. Tamam diyor, işte sen buradan çık diyor. Ben bir süre sonra seni diyor arayacağım diyor. Çağıracağım diyor. Tek yapmanız gereken şu kapıdan çıkıp geri girmek arkadaşlar. Geri geldikten sonra işi hemen bitmiş oluyor. Çok geciktin diyor hatta. Neredeydin falan filan. Ammonite fosilden çıkartıldı. İsim falan vermiyorum abi. PC'ye direkt gidiyor. Tekrardan konuşuyorsunuz. Bu sefer de abi veriyoruz Old Amber'ı. Profesör tamam diyor. İşte bana birazcık zaman ver diyor. Çıkıyorsunuz. Geri giriyorsunuz. Epelimiz de bitti bu arada. Şimdi tekrar konuştuğunuz zaman yine geciktin diyor ve bu sefer de Aerodactyl'i veriyor. İsim vermeye gerek yok ve gördüğünüz gibi o da PC'ye gitti. Şimdi de bir dışarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, dışarıya çıktık. Bu bölümlük Bu bölümlük bura ne denir bilemiyorum. Burada bu bölümün sonuna gelelim. Bu bölümde neler yaptık? Bir takım eğiticileri yendik, rotayı açtık ve Cinnabar adasına gelmeyi başardık. Bu bölüm biraz kısa olacak. Sebebi ise hem saatin bayağı bir geç olması hem de bir sonraki yapacağımız işlerin şöyle göstereyim. Cinnabar adasında bulunan bu yere girip bir de salon liderini yenmek olacağı için bayağı bir uzun sürer diye videoyu uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bu bölümün de burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.